Hadi bakalım. Bu maç na- nasıl oynayacağız lan? Bu kadar sıvışma almama rağmen çok fena C C yiyebilirim ama. C C chain'e sokarlarsa anca bir Zhonya kurtarır. O da basabilirse. W'su yok.
I wield both crown and dagger with elegance.
Öldü ya. Öldü öldü. Nice. Kötü flash attı adam. Ay yok. Bye bye.
My crest feeds on
Kestim mi? Bana auto atak helal. Helal. Flash'ı gelmemiştir değil mi?
You'll bleed so beautifully.
Base atsam aslında iyi olurdu ama. Aha.
The most
Nice. Oh shit. Dayan. Em yok ki. <clears throat> Kanka bir yardım etsene artık. Yardım. Bir tane vursan keseceğim, skill'lerim sıfırlanacak. Koyayım ya. Herife kadar şey yaptık ya, yaptığı harekete bak Allah aşkına.
Fear
Eee, ne oyaladınız ya.
These other I wish
Oğlum karar verin lan.
there's no one like
Ne? Abone mi geldi?
lives are short, unlike my legacy.
Kanka arkanda ben varım. Niye devam etmiyorsun ya?
I wield both crown and dagger with elegance.
Bravo size. Çok belli değil mi?
Weaker rulers shall never. You within my kingdom's way.
İyi. <laughs> Mala bak nasıl bait yedi hemen. yüzde altmış altı sıvışmam var oğlum. Bir zahmet yani çıkayım.
Ya hayır! Kaçma. A**ına koyayım, hepsi kaçtı. Hayır lan.
To my
Eyvallah. İşte böyle kaçmayın abicim. Ölün. Ölmek var, dönmek yok. Aha, kes, kes onu da. Hayda. Janna flash atsaydı, ölmeseydi bayraktan can gelmeyecekti.
My crest is merely the first of many
Güzel güzel. <laughs>
Spies the queen.
Okey.
The other queens will too.
Bitir abi orayı. Aa lan.
They fear my weapon. I am. They will flee for the crown. I can't wait.
Hello, gelecek mi kanka? Gel artık. Sonunda geldi. Kessene onu. Kes la. Ay okeyim. Çok hızlı geliyor ya bunun W'su. Ha? <laughs> Nashor olmadan vuramıyor benim çar ya. Skill olmayınca. Skill'ler bitiyor, mal gibi kalıyorsun.
Öldürme lan. Oh. Güzel güzel maçlar güzel gidiyor ya şu ana kadar.
Crown. Fear what I'll do now.
Öleceğim mi kanka? Ne dilendin abi ya? Ne dilendin hakikaten? Ne yapıyor lan bunlar? What? Hehehe.
My rivals
Lan bir tane daha. Oh tamam.
And I do love
Hayda. İyi bari kaçtı. on yedi aynı lan. Bayağı olmuş. Anca aboneliğini yenile yenilemeye geliyorsun zaten. Hehe Benis. Flash Ignite'ı şimdi kullandı adam. Yardım, yardım. Abi. Ulan oğlum. <laughs> İki tane, iki tane shutdown aldı adam.
Ay yeter. Yeter, bozma a**ayım. Bir ulti bir al. Ay. Kanka. <laughs> Birisi stun atıyor duvara, birisi havaya kaldırıyor. Hadi abi, hadi. Oo. Bravo oğlum. Acaba Zhonya mı alsam, Shadow Flame mi alsam üçüncü? Bence Shadow Flame ya. Shadow Flame çok acil lazım çünkü kalkan var bunda. Beyinde. Lulu'da da var. Galio'da da var. Bunda da olacak. Sterak bir terak alır. Çok kalkanları var. Hastayım kanka, o yüzden facecam kullanmıyorum şu anda. Al bunu da çok hızlı bir şekilde. Nice. Kanka yardım etseniz artık la. Ana dilendim a**ım yarım saat. Neyse, Jinx topladı. Kanka o nasıl giriş lan?
Huu. Tamam, çok güzel. Mejai'yi alsam mı ya? Mejai'yi pek almak istemiyorum şu an ama. Yok yok, almayacağım. Öldü öldü öldü. Vayne öldü. Kesin onu da. Herkes base atmış. Oy anasını s**tim ortalığın. Gel buraya. Gel buraya. Tamam, bitirin oyunu arkadaşlar. Birazcık sinirlendim galiba. Kusura bakmayın. yirmi L P daha.
Brick, I built these walls, now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.